Merhaba arkadaşlar. Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf Türkçe ders kitabımızın farklı ama aynı dinleme metnimizin konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hazırlık çalışmalarımız var. Çevrenizdeki gözlük, protez, tekerlekli sandalye kullanan kişileri gözlemleyiniz. Bu kişilerin yaşadıkları zorluklar neler olabilir? Bu zorluklarla ilgili gazete haberlerini sınıfta paylaşınız demiş. Tekerlekli sandalye kullanan insanlar uygun olmayan kaldırımlar ve engellerle karşılaşabiliyorlar. Görme engeller ise her yerde kabartmalı yollar olmadığı için zorluk çekiyorlar. Örneğin bir haber şu şekildeydi. Engelli bireyler toplumsal sorunların çözüm bekliyor ve daha fazla farkındalık istiyor şeklinde. Evet, yine bir kişi arkadaşlar gözlük takıyor olabilir. Gözlük takanın da değil mi sürekli gözlük camının kirlenmesi, gözlüğünü bir yerde unutması gibi sorunlar yaşıyor olabilir. Dinleyeceğiniz metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz demiş arkadaşlar. Evet, burada bir çoban görüyoruz. Çobanın heybesinin içerisinde bir kuzu. Yine burada bir kuzuyu ne yapıyor? Orada kuzuyla vakit geçiriyor diyelim. Görseller bakın, metnin konusu bir çobanın yürüme engelli bir kuzuyu yürütmek için yaptığı bir düzenek olabilir diyoruz arkadaşlar. Metni dikkatinizi yoğunlaştırarak dinleyiniz demiş. Dinleme metnimiz kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Mutlaka öncelikle metnimizi dinliyoruz. Notlar alıyoruz. Anlamadığımız yerleri tekrar dinliyoruz ve etkinliklere öyle geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada öncelikle bizden ne istemiş arkadaşlar? Şöyle bir aşağıya doğru çekeceğim. Şu bölümde kelimeler var arkadaşlar. Bu kelimelerden şöyle ekranımı yukarıya doğru alayım. Bilmediğimiz kelimeler, metinden dinlediğimiz kelimelerde bu kelimelerin anlamlarına bakacağız arkadaşlar. Ağıl, evcil küçükbaş hayvanların barındığı çit veya duvarlı çevrili yer. Avlu, bir yapının veya yapı grubunun ortasında kalan üstü açık duvarlarla çevrili alan. Çoban, koyun ve keçi sürülerini otlatan kimse. Heybe, at, eşek ve benzeri binek hayvanların eğeri üzerine geçirilen veya omuzda taşınan içine öteberi koymaya yarayan kilim veya halıdan yapılmış iki gözlü torba. Omza geçirilebilen tek gözlü bir çanta türü demiş. Kaval genellikle kamıştan yapılan daha çok çobanların çaldığı yumuşak sesli üflemeli bir çalgı. Kuş, yumurtlayan omurgalardan akciğerli, sıcakkanlı, vücudu tüylerle örtülü, gagalı, iki ayaklı, iki kanatlı uçucu hayvanların ortak adı demiş. Oğlak, keçi yavrusu, otlak, hayvan otlatılan yer, salmalık, yaylak, mera, sürü birlikte yaşayan hayvan topluluğu, yamaç, dağın veya tepenin herhangi bir yanı şeklinde kelimelerimizin anlamlarını paylaştık arkadaşlar. Aşağıda bulmacada metinde geçen bazı kelimeler gizlenmiştir. Bu kelimeleri bulup alfabetik sırayla listeleyiniz demiş. Biz kelimeleri arkadaşlar alfabetik sırayla listeledik. Hemen şöyle bakalım. Burada ne var? Şöyle bir avlu gördüm. Evet, avlu. Şurada ne var? Otlak var. Burada ne var arkadaşlar? Sürü var. Evet, şöyle bakıyorum.
Başka ne varmış? Çoban. Çobana bakalım. Şöyle yukarıdan aşağıya. Çoban. Ağılı bulalım arkadaşlar. Evet. Şurada ağıl var. Avluyu bulduk. Çobanı bulduk. Heybeyi bulalım. Heybe. Evet. Kaval. Kuş. Evet arkadaşlar. Kuş nerede var? Bakalım. Ş harfi burada var. Şöyle yukarıdan aşağıya kuş. Oğlak varmış arkadaşlar. Oğlak. Evet, oğlak bulmadık herhalde değil mi? Şöyle oğlak. Otlak. Otlağı bulmuştuk şurada. Sürü bulmuştuk arkadaşlar. Yamaç. Şöyle de yamaç. Evet. Kelimeleri bulduk ve yan tarafa yazdık arkadaşlar. Listeye yazdığınız kelimelerin metindeki anlamları sözlükten bulup öğreniniz. Bu kelimeleri ve anlamlarını sözlük defterinize ekleyiniz demiş. Şurada paylaştığım kelimeler arkadaşlar. Bu kelimelerin anlamlarını bulduk sözlükten ve burada paylaştık. Bunları sözlük defterimize yazabiliriz. Devam edelim. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Bir çoban ve sürüsü neden dönerken dişi keçilerden biri yavrulamış? Çoban ve sürüsü Mortepeli dağlardaki otlaklardan dönerken dişi keçilerden biri yavrulamış. Bunu nereden diyor arkadaşlar? Bunu kısaca Mortepeli dağlardan dönerken diye cevaplayabiliriz. Çoban oğlağın farklı olduğunu nasıl anlamış? Çoban oğlağın ön bacaklarını tutmadığını görünce farklı olduğunu anlamış. Çoban oğlağı nerede taşımış? Çoban oğlağı heybesinde taşımış. Küçük oğlağın hayali neymiş? Küçük oğlağın hayali arkadaşları gibi koşup oynamakmış. 5. Çoban küçük oğlağın hayallerini nasıl gerçekleştirmiş? Çoban küçük oğlağın hayalini ona yürüyebileceği bir düzenek yaparak gerçekleştirmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Sayfa 44'teyiz. Üçüncü etkinliğimiz. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Metnin konusu bir çobanın yürüyemeyen bir oğlağa yürüyebilmesi için bir düzenek yapması. Metnin ana fikri engelli kişilerin hayatlarını kolaylaştırmak için yaratıcı çözümler üretmeliyiz olabilir. Metnin içeriğine uygun farklı başlıklar belirleyip belirlediğiniz başlıkları aşağıya yazınız demiş. Sevgi dolu çoban, küçük oğlağın hayali, engelleri aşan oğlak, iyi yürekli çobanın yardımı şeklinde anlatabiliriz arkadaşlar. Dinlediğimiz metin gerçek veya tasarlamış olayları anlatan bir düz yazı türü olan hikayedir. Metnimizin türü neymiş arkadaşlar? Hikayeymiş. Hikaye gerçek veya tasarlanmış olayları anlatan bir düz yazıdır. Dördüncü etkinlik, hikayeyi kendi cümlelerinizle aşağıya kısaca yazınız demiş. Bir gün çoban sürüsüyle otlaktan dönerken bir keçi doğum yapmış. Doğan oğlak çok sevimliymiş ama bacakları tutmadığı için yürüyemiyormuş. Çoban oğlağın yürüyemediğini fark edince ona bir düzenek yaparak oğlağın yürüyebilmesini sağlamış. Oğlak bu sayede çok mutlu Olmuş şeklinde özetimizi yaptık. Sizler mutlaka kendi cümlelerinizle özetlerinizi oluşturunuz. Beşinci etkinliğimiz metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını verilen ipuçlarından yararlanarak yazınız demiş arkadaşlar. Hemen yazalım. Tabi bunları siz yazmışsınızdır. Varsa hatanız, bulamadığınız buradan bakabilirsiniz. Evet, dişi, erkek zıt anlamlısı arkadaşlar. Küçük zıt anlamlısı nedir? Küçüğün zıt anlamlısı büyüktür. Siyah, evet arkadaşlar, siyah gene siyah almış burada. Siyahın zıt anlamlısı arkadaşlar beyaz olacaktır. Uzun zıt anlamlısı nedir arkadaşlar? Uzunun zıt anlamlısı kısa, ön, arka. Akşamın zıt anlamlısı sabahtır arkadaşlar. Evet, genç zıt anlamlısı nedir? Yaşlıdır. Yaşlı, şu ı olacak arkadaşlar. Genç, yaşlı. Yavaşın zıt anlamlısı arkadaşlar hızlı olacak. Yine şurada kelimelerde harflerde hata yapmış arkadaşlar. Yükseğin zıt anlamlısı nedir? Alçaktır. Sonranın zıt anlamlısı öncedir. Ağırın zıt anlamlısı arkadaşlar hafif. İlk, son zıt anlamlısıdır arkadaşlar. Bu şekilde 5. etkinliğimizi tamamladık. Aşağıdaki gazete haberini okuyunuz. Bu haberle ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Öncelikle haberi mutlaka okuyalım arkadaşlar. Bu haber engelli bireylerin sorunlarına dikkat çekmek için yapılan bir kampanyadan bahsediyor. Bu tür projeler toplumun farkındalığını artırır ve engelli bireylerin yaşam kalitesini yükseltir. Ben de böyle bir projeye katılmak isterdim şeklinde cevaplayabiliriz. Buna benzer bir iyilik hareketi kampanyası yapmaya ne dersiniz? Eğer böyle bir kampanya yapmak istersiniz, evet bu kampanyayı yapmak istiyoruz deyip okulunuzda, sınıfınızda bu kampanyayı yapabilirsiniz. 7. etkinlik, aşağıdaki açıklamalara göre görsellerde ifade edilen duyguları belirleyiniz. Bu duyguları belirten cümleleri seçerek arasında bulunuz. Bu cümlelerle ilgili konuşma balonuna yazınız demiş. Konuşurken yüz ifadelerimizle, ellerimizle, kollarımızla, beden duruşumuzla, duygu ve düşüncelerimize uygun hareketler yaparız. Sözlü olmayan bu iletişim biçimine beden dili denir. Ne deniliyormuş arkadaşlar? Sözlü olmayan vücudumuz ile ellerimizle yaptığımız bu harekete beden dili diyormuşuz. Beden dili anlatmak istediklerimizi karşımızdakilerin daha kolay anlamasını sağlar demiş. Evet, bu ne diyor arkadaşlar? Parmağı ağzına götürmüş, sus diyor. Yani sessiz ol diyor. Evet, ne diyormuşuz? Sessiz ol. Evet, bu arkadaşımız ne diyor arkadaşlar? Bakın, korkuyorum, sinirlendim, üzgünüm mü diyor. Evet, bu arkadaşımız ne yapmış sizce? Değil mi? Korkmuş, korkuyorum diyebiliriz buna. Şöyle yazalım. Korkuyorum. Üzgünüm de diyebiliriz. Yani üzgün ifadesi de var ama biz yüz ifadesinden biraz korktuğunu anlıyoruz. Korkuyorum Evet. Üşüyorum, acıktım, yoruldum. Evet, terlemiş arkadaşlar. Ne yapıyordur bu arkadaşlar? Terleyen kişi üşümez. Acıktığını da anlayamayız ama yorulmuştur değil mi? Yoruldum. Evet, bu arkadaşımız ne yapmış arkadaşlar? Bakın gözleri, kaşları çatılmış, yumruk yapmış. Öfkeliyim, üzgünüm, güçlüyüm diyor. Sizce öfkeliyimdir değil mi? Öfkeliyim. Evet. Bu arkadaşımız ne yapıyor arkadaşlar? Seviniyor. Eyvah yaşasın ne oldu mu denir. Yüzünde gülümseme var. Kollarını havaya kaldırmış. Yaşasın diyor değil mi? Yaşasın. Evet. Bu arkadaşımız da kulak işareti yapmış. Diyor ki duyamıyorum, dinleyemiyorum. Çok gürültü var. Ne diyordur sizce? Duyamıyorum diyordur değil mi? Duyamıyorum. Evet. Dinlediğiniz metni sınıfta canlandırınız. Metni arasını canlandırırken beden dilinizi etkili şekilde kullanınız demiş. Sınıfta bu etkinliği yapabiliriz arkadaşlar. Canlandırma yapan arkadaşlarımızın beden dilini nasıl kullandıklarını gözlemleyiniz. Bu arkadaşlarınızın sözlü olmayan mesajlarını belirleyiniz. Bu mesajlar hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Beden dilinizi nasıl etkili kullanabileceğinizi belirleyiniz demiş. Yine sınıftaki arkadaşlarımızı değerlendiriyoruz. 8. etkinlik. Aşağıdaki afişi inceleyip afiş hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Engelli değil destek olalım. Engelleri birlikte aşalım. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu afişte engelli insanlar vardır. Evet, tekerlekli sandalyede olanlar, ayağı sakat olanlar. Biz eğer bu insanlarımız hayata karşılaşabilecekleri sorunları tekerlekli sandalyede oturan insanımız için olduğu gibi en aza indirirsek bu hem onlar için bizim için bir zafer olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Afiş bir şeyi duyurmak veya tanıtmak için hazırlanan resimli duvar ilanıdır. Afişler kalabalığın görebileceği yerlere asılır. Bu afişte uygun farklı bir slogan belirleyerek aşağı yazınız demiş. Engelleri birlikte aşalım, haydi destek ol ve fark yarat şeklinde oluşturabiliriz. Slogan bir fikri veya düşünceyi yaymak amacıyla ortaya atılan etkili ve akılca kalıcı kelime ya da kelime grubudur. Sizler de bir iyilik kampanyası düşününüz. Kampanyanızın tanıtımı için tasarlayacağınız afişlerde kullanabileceğiniz sloganları aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. İyilikler paylaşıldıkça büyür, çoğalır diyebiliriz. Her güne bir iyilik sığdır. Her güne bir iyilik yap. İyilik yapmak kalpleri ısıtır şeklinde arkadaşlar sloganlarımızı belirledik. 9. etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki yazımları inceleyiniz. Ortak özelliklerine göre gruplanan bu kelimeleri özenli ve okunaklı şekilde bir ilgili satırlara yazınız demiş arkadaşlar. Burada elma, çilek, bakalım ne varmış? Üzüm, brokoli, ıspanak, Türkiye, Almanya, Azerbaycan, Fransa, Japonya. Evet, kedi, aslan, tavuk, kuzu, köpek şeklinde sıralanmış. Arkadaşlar birinci grupta elma, çilek, üzüm derken yiyecek yani sebze ve meyveler verilmiş. Ülke adları verilmiş. Burada da hayvanların adları verilmiş. Hayvan türlerinden bahsedilmiş. Güzelce yazmaya çalışalım. Evet, elma. İlk satırları yazıyorum arkadaşlar. Diğerlerini siz kitabınıza güzelce yazmayı unutmayın. Türkiye, Satırlara dikkat ediyorum. Türkiye ve kedi yazıyorum. Kedi. Evet, diğerlerini de siz yazabilirsiniz arkadaşlar güzel yazınızla. Bu kelimeleri ifade ettiği kavramlara göre gruplandırıp gruplardaki kelimelerin ortak özelliğini söyleyiniz demiş. Evet, birinci grubu sebze isimleri demiştik. Meyve sebze isimleri. İkincisinde ülke isimleri, üçüncüsünde hayvan isimleri şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Kelime gruplarından bir kelime seçip seçtiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş. Evet, ıspanaklı yumurtayı çok severim. Burada ıspanağı seçtik arkadaşlar. Şöyle. İkinci bölümden teyzem Almanya'dan izne geldi. Almanya ülke ismini kullandık. Köpeğim ile kırlara gezmeye çıktık. Burada köpek kelimesini kullandık. Üçüncü gruptan arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Üçüncü sınıf farklı ama aynı dinleme metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile konu anlatımını paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.